Arkadaşlar Emir Kur'an Müslüman olmayı öğreniyor. Videomuzu, videomuz bu. Şimdi ben Kur'an kursuna gidiyorum hem. Şimdi duaları söyleyeceğim.
Evet Emir.
Halam dua söyleyecek. Ben de okuyayım.
Ee, Emir duaları öğreniyor. Subhaneke duasını okusun öncelikle.
Subhaneke Allahümme ve bihamdik.
Kameraya bakalım Emir Bey.
Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek ve teala ceddük ve la ilahe gayruk ve salli rabbike venhar.
Bitti.
Seyyidina Muhammed.
<laughs> Biraz karıştı.
Neydi?
Zaten gayrukta bitmişti.
Seyyidina Muhammed.
Devam ettin. Evet neyse. Kulüvallah'ı oku.
Şu aynaya göster. Gör.
Kulüvallah'ı oku.
Kullallahu ehad, Allahu samet, maliki yevmiddin, İyyâke na'budu ve nestaîn, sıratal mustakim, sıratal lezîne en'amte aleyhim, veleddâllin, amin.
Biraz karıştı sanki.
Yanlış. Nere?
Kulüvallah'ı Elham'la ikisini birlikte okudum.
Hızlı okuduğumdan.
Kulüvallah'ı Ehad.
Allahu samet, yem yelit ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad.
Hı. Evet süper. Elham'ı şimdi oku tekrardan.
Elhamdülillah. Ne?
Elhamdülillahir.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Gel buraya, duyulmuyor, duyulmuyor gel.
Sıratal mustakim sıratal lezîne en'amte aleyhim veleddâllin amin. Küçük küçükler izliyorsa biliyor musunuz?
Gayrul mağdubi.
Söyleyin. Ben yani biraz dört beş yaşından büyük olduğum için.
Evet. Biraz o, gayrul mağdubi veleddalin amin. Oraya atladın.
Gallur mağdubi veleddâllin amin. Burada babaannemiz.
Şimdi evet şimdi Emir Müslüman oluyor videosu çekiyoruz.
Ay pardon.
İnna Atayna video, İnna Atayna'yı oku.
İnna kerke yok.
Tamam tamam.
Kerke eser ve salli Rab har İnne şanı ülke
Evet, bitti. Harika.
Ben daha söyleyecektim.
Ee, <laughs> Rabbi Esir oku.
Rabbi esi ve ratuası Rabbi demin biliyor.
Evet, harika. Başka?
Allah'ım sen yarattın, sen kayır.
Evet.
Kul vallahi.
Kulvallah okudu. Subhaneke okudu. Elham okudu. Bu kadar. Etteyyati oku.
Ettehiyyatü lillahi ve selavatü.
Ve selavatu.
Yeni öğreniyorum ben.
Bunu yeni öğreniyor arkadaşlar.
Bilmiyorum.
Takipte kalın. Ezberleyince videoyu tekrardan devam ettireceğiz. Emir Emir bir de kelime-i tevhid. Onu da şey söyler misin la ilahe illallah diye?
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Bir de bir de kelime-i şehadet eşhedü en la.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne abdühü ve resul.
Muhammeden
Muhammeden abdühü ve resul.
Evet arkadaşlar, Müslüman olmanın ilk şeysi kelime-i şehadet çekmek. Biliyorsunuz ki Emir şu an kelime-i şehadeti çekti ve Müslüman artık. Evet Emir e, e, Etteyyatü Etteyyatü duasıyla takipte kalın de.
Şu anda ben Ettehiyyat duasıyla takipte kaldım. İşte bu da abone olun, beğenin dedim.
<laughs> Sen de abone olun.
Paylaşın dedim.
Abone olun, beğenin de sen de.
Abone olun, beğenin benim torunumu.
<laughs> Paylaşın, ünlü olsun.
<laughs> Ünlü olmasın.
<laughs>
Kendi kendine olsun.
Ah, götüme vurdular.